Yönetim kuruluna başarılar diliyoruz. Zor bir dönemde, ateşten gömlek diye tabir ettiğimiz bir dönemde bu göreve talip oldular.
Geldiği günden beri yaptığı olumlu adımlar da taraftarı biraz umutlandırmış durumda. İyi bir forvet transferi her zaman Konyaspor taraftarını çekmiştir.
Bence başarılı olur. İlk izlenim benim için olumlu. Taraftarla barışık olan yönetim her zaman kazanır bence.
Biz Ömer Korkmaz Bey'den, yönetiminden umutluyuz.
Taraftarlar olarak çok umutluyuz. Başarılı olacağını umuyoruz, biliyoruz da. Yani sonuna kadar güveniyoruz, arkasındayız. Her daim arkasındayız. Söylediği her şeyin, yaptığı her şeyin arkasındayız.
Taraftarın desteğiyle ve zaten yeni yönetimle beraber yükselişe geçeriz diye tahmin ediyorum.
Yeni yönetim geldi, biraz memnunuz. Başarılı olacağımıza inanıyorum.
Güzel başladılar. Takım bir toparladılar. Taraftar gruplarını falan toparladılar. 1922'ye falan da destek veriyorlar. Hani şöyle bakınca bir umut saçıyorlar.
Yaptığı icraatler güzel yani, hoşumuza gitti. Ama başarılı olacağını da bekliyoruz yani, ümidimiz var. O enerjiyi verdiler yani bize.
Bence daha iyi olabilir. Sezon başından beri. Daha iyi olabilir ama. Ama olacak da öyle inanıyorum yani.
Valla bence başarılı olur ya. Hani Fatih Özgökçen'den hiçbir şey görmedik yani. Hani başımızda da çok güzel duracağını da eminiz. Arkasındayız. Her zaman arkasındayız. Alkış. Bravo.
Öncelikle yeni yönetime, başkana ve yönetim kuruluna başarılar diliyoruz. Zor bir dönemde, ateşten gömlek diye tabir ettiğimiz bir dönemde bu göreve talip oldular. Ciddi anlamda da tek kişiye talip oldu. Tabii ki böyle bir durumda sevdamıza, armamıza bizim de destek olmamız, elimizden geleni uyuyan devi uyandırıp geri eski günlerimize, üst sıralara, kupada finale giden bir takım, şehir olmayı hedefliyoruz. İnşallah hepsine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Peki sizce devre arasında hangi bölgelere takviye yapmamız gerekiyor?
Ya tabii takviyeden önce içerideki futbolcuların teknik heyetin ücretlerinin ödenmesini bizim Aykut Hoca'dan dolayı böyle bir adetimiz oldu kulüp olarak. Tabii ki önce içerideki futbolcuların alacaklarını ödemek, futbolcuların arasında bir denge kurmak fiyat olarak, maliyet olarak, aldıkları para olarak. Tabii ki ondan sonra da başta hocamızın ve yönetim kurulumuzun takdiri, kesinlikle bir forvet ve orta saha istiyoruz biz. İşte Adil'in transferi söz konusu. Her topçu bizimdir ama tabii değerine para verilen her şey de değerlendirilmeli. Çünkü endüstriyel futbol, mali şeyler önemli. İnşallah dediğim gibi biz düşeceğimizi asla hiç aklımızın ucundan bile geçirmiyoruz. Bir iki takviyeyle de ilk 10 oynayan bir takım olacağımıza da inanıyoruz.
Ben Konyaspor Engelli Taraftarlar Derneği Başkanı Erol Celep. Biz Ömer Korkmaz Bey'den, yönetiminden umutluyuz. Şöyle söyleyeyim, spordan gelen bir insan, ticareti iyi bilen insan ve Konyaspor'da başarılı olacağına çok çok inanıyorum. Çünkü zamanında 2015-16 sezonlarında da yönetimlerde bulunmuş bir insan. O yüzden Ömer Korkmaz Bey ve yönetiminden çok mutluyum, umutluyuz. İnşallah eski hatalar yapılmaz. Eski hatalar yapılmaz. Ondan sonra İşimize bakarız Konyaspor olarak.
Peki sizce devre arasında Konyaspor'un eksik mevkileri nelerdir? Yani hangi bölgelere takviye yapılmalı?
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bir kesinlikle kesinlikle 6 numara şart. Ve 10 numara pozisyonunda ve de santrfor konusunda kesinlikle Konyaspor'un bir en az santrforda olsun 4 veya 4 ile kurtarır gibime geliyor. 4 transferle kurtarır gibime geliyor. Ve de sağ bek. Yani biz
Peki ligden düşme bir endişesi yaşıyor musunuz siz?
yok, kesinlikle yaşamıyorum.
Şimdi Ömer Korkmaz Fatih Başkan'ın önceki listesindeydi zaten. İlk geldiği günden beri yaptığı olumlu adımlar da taraftarı biraz umutlandırmış durumda. Hani biz umutluyuz, her zaman umutluyuz. Yönetim iyi olsun veya kötü olsun biz taraftarız, biz desteklemeye geliriz. İnşallah taraftar adına, taraftarları stada çağırma açısından da iyi olur. İnşallah Konyaspor eski günlerine 2017, 2018, 2015, 2016 günlerine tekrardan döner. Umudumuz o yönde. İnşallah da başaracağız.
Peki sence hangi bölgelere transfer yapalım devre arasında?
Konyaspor'un ben her zaman söylüyorum uzun zamanlardan beri eksi hani forvetimiz tamam atıyor ama ben her zaman bir forvet taraftarıyım. Ve bu Samuel Eto'o'dan başka uzun süredir de bir yıldız bir oyuncu gelmedi. Çilek transferi diyebileceğimiz. Buraya Süper Lig'e yükselen yeni takımlar sürekli transfer yapıyor. Tamam politikamızı da doğru yönetelim ama iyi bir forvet transferi her zaman Konyaspor taraftarını çekmiştir. Senelerdir böyle bir şey.
Taraftarın desteğiyle ve zaten yeni yönetimle beraber yükselişe geçeriz diye tahmin ediyorum. Zaten ara transfer döneminde başkanın zaten açıklamaları vardı. 2-3 tane transfer yapılırsa bence yükselişe geçeriz gibi.
Sence hangi bölgelere takviye yapalım?
Abi forvete takviye yapabiliriz. Bir de orta saha transferiyle beraber bitirebiliriz gibi.
Valla bence başarılı olur ya. Hani Fatih Özgökçen'den hiçbir şey görmedik yani. Harbi cidden öyle yani. Mesela yani reisleri barıştırması çok önemli bir şey yani. Hani başımızda da çok güzel duracağını da eminiz. Arkasındayız. Her zaman arkasındayız. Alkış. Bravo.
Peki Konyaspor devre arasında hangi bölgelere sizce takviye yapması gerekiyor?
Valla bence forvetimiz iyi ama çıkar işin yanına güzel bir insan lazım yani. İyi bir insan lazım yani ama orta sahamız değişmesi lazım. Sağ kanat Ahmet Oğuz dayı. İyi abi. Takımımız iyi ya. Biz yani takımla vallahi Avrupa'ya kadar gideriz. Şampiyonlar Ligi'ne bile gideriz. Ama oynamıyorlar.
Biraz şeyler atlattık tabii Fatih Özgökçen şeyinde. Yeni yönetim geldi, biraz sevindik. Fatih Özgökçen tarafında biraz sıkıntılar yaşıyorduk hoca şeyinde falan. Yeni yönetim geldi, biraz memnunuz. Başarılı olacağımıza inanıyorum. Yani küme düşmeyeceğiz İnşallah.
Peki devre arasında hangi bölgelere takviye yapılması lazım sence?
Forvetle defans.
Orta saha.
Orta sahada olsa iyi olur.
Valla şu an ilk yaptığı icraatler güzel yani, hoşumuza gitti. Ama başarılı olacağını da bekliyoruz yani, ümidimiz var. O enerjiyi verdiler yani bize.
Peki devre arasında hangi bölgelere sence takviye yapılması lazım?
Forvet'e kesinlikle katkı yapılması lazım.
Başka var mı? Evet.
Valla biraz da savunmada açık var gibi sanki. Son zamanlarda çok gol yemeye başladık. Ama toparlayacağız inşallah.
Peki Konyaspor Lig'de kalma endişesi taşıyor musun yani?
Valla ben öyle bir endişe taşımıyorum. Özellikle Kasımpaşa maçında. Beraberlik mi? Beraber mi bitmişti?
Yemişti yani. <laughs>
Evet. Ondan sonra bir endişe kalmadı ya. Şu anda da zannetmiyorum düşeceğimizi.
Bence başarılı olur. İlk izlenim benim için olumlu. Özellikle işte iki tane taraftar grubunu bir araya getirmesi. Ben bir taraftar grubunda değilim ama her zaman bir maç taraftarla alınır. Taraftarla barışık olan yönetim her zaman kazanır bence.
Sizce devre arasında hangi bölgelere takviye yapmamız gerekiyor?
Ya forvet birinci kısım kesinlikle. Sağ bek. Bir de 10 numara.
Orta saha.
10 numara sadece. Orta sahada bence yeterli diğerler için.
Ha.
Yani biz o kadar büyük bir kulüp değiliz. O kadar para da harcayacak kulüp de değiliz ama yapacaksak forvete 10 numaraya. Bir de sağ kanadı sevmiyorum ya.
Güzel başladılar. Takım bir toparladılar. Taraftar gruplarını falan toparladılar. 1922'ye falan da destek veriyorlar. Hani şöyle bakınca bir umut saçıyorlar. Başarılı olmasını temenni ediyoruz. İnşallah da iyi sonuçlar alırız. Bugün özellikle kupada ilerlemek önemli.
Evet. Peki sizce devre arasında hangi bölgelere takviye etmemiz gerekiyor?
Haydi efendim. Devre arasında gözüken bir forvet çok önemli. Yaratıcı 10 numara önemli, kritik. Kanat olabilir. Defansta yine idare eder durumdayız ama belki bir sağ bek takviyesi de olabilir.
Biz taraftarlar olarak çok umutluyuz. Başarılı olacağını umuyoruz, biliyoruz da. Güvenimiz son derece yüksekte. Yani sonuna kadar güveniyoruz, arkasındayız. Her daim arkasındayız. Söylediği her şeyin, yaptığı her şeyin arkasındayız.
Peki devre arasında Konyaspor'un hangi bölgelere sence takviye yapılması gerekiyor?
Orta saha önemli olarak. En önemli orta saha bence. Şu an eksiğimiz orada. İleriye de böyle kondisyonu yüksek iyi bir oyuncu alabilirsek bizim için.